Na na na. Na na na. Hadi lan.
Decent spot there.
Okey.
Günlük boşumuzu yaptığımıza göre siktir olup gidebiliriz şu anda.
Şuraya. Allah'ım çok hızlı.
Biraz geçindim bu arada geliyorum.
Hı?
Geçindim biraz.
E ne olacak? Bana ne? İnseydin. <laughs> Az önce ne güzel öldüm ya.
Adamları işaretliyorum havada.
<laughs> Enemy.
İki tane işaretledim.
<laughs> iki yüz metrededir oğlum bana göre.
Vallahi onu bilmem. Ben işaretledim işaretledim ona bakarım.
Hadi bakalım. Demet'e kalın. Ha.
Ha. Superhero. Tı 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 tın tın tın. Ha.
Ateş mi ettin?
Yok.
There. I've
Ulan adam var.
Sen nereye gitmişsin?
got movement.
Allah'ım ya Rabbim, delireceğim ya.
Delir bakayım. Oğlum çok garip. Heh.
There. I've
Ne garip.
İki kişi.
got movement.
Ne garip. Koduma neye bakıyor?
There. I've got movement.
Godumun neye bakıyorsun? Kankam iki kişiler. Basıyorum.
Belay that.
Bekle. Basma basma dur. Ben geç kalacağım biraz.
Basıyorum.
Yukarıdan bomba attım. Nereye?
Armor'ını pıtıkladım.
Ne yaptın bir daha söyle.
Pıtık.
Pıtık düştü abi.
Target down.
Başı sağ olsun.
Hangi başın?
Sağdaki başı. Adam var.
Burada.
Fire! Friendly! Scratch one.
Amına kodumun çocuğu beni oradan oraya sürükledi. Armor'ın var mı fazladan?
Var al. Marketten alsana.
Tamamdır, aynen mantıklı.
Duda da çek.
Marketten al çekemem ki o zaman.
Al bunu da bas.
O zaman ilk loadout alayım.
Para verdim. Arkanda.
Nereye atayım? Şuraya atıyorum.
Atla da at. At seri at.
Lan.
Tamam. <laughs> At artık. Tamam. Armor çek oradan. Hatta para verdim. Çift armor çek. Diyeceğim. Evet, çift armor çek.
Al.
Okey, aldım. Harikasın.
Lan loadout buraya düşmüş amına koyayım. Kendi loadout'umu alacağım amına koyayım ya.
Ben pumpkin. Devam ki. Mermi kutusu da alabiliyor musun? O güzel bir şey ya.
Aa termal. Azıcık termal lan bu nasıl scope? Koskocaman aim'i var böyle artı işaretinde. Ya şuna baksana gel be.
Üçgen değil mi? Üçgen değil mi? Ben göremem ki.
Dur. Görürsün.
Sen gel.
Bak A W P'm güzel termal. Mis. Yeşil.
Termal A W P nereden buldun?
üç x. üç x. üç x termal. İkinci seçenekteki. A X elli.
Ha. Benim kendi scope'u takılı. Ben de.
Tüm silahlarım da susturuculu amına koyayım. Benim de kendisi zaten ya.
Right, I'm going.
Ha sen şey diyorsun. Anladım. Soktum.
Şurada adam var galiba.
There! I've got movement.
Copy, I'm on it. Understood.
Onun solda da var. Bunlar birbirlerine mi atıyor? Ama bana var dediler. Ne dediler? Var dediler. Şurada.
Contact!
Shift'e basıp A R ile ateş ettim aptal gibi.
İzliyorum. İçeride.
Ha.
Geliyorum kapıda.
Ne yapayım? Öldüreyim mi adamı?
üç saniye var öldürmek için adamı.
üç iki bir.
Stun bomb atayım mı adama?
At. Görmediğim adamı öldürdüm.
Stun bomb attım. İçeri claymore atacağım.
Görmediğim adam bu arada ha. Camdan gözükmüyor ya.
Claymore set.
Dikkat et, tek olamayabilir.
Yo tek.
Okay, we're inside. Scan for movement.
Dürüzü gibi yatıyor burada işte, al.
Bak al bak bak şu. Attım yere.
Bakayım.
Bak scope'una. Çok garip bir şey.
Hmm.
Çok hizalı gider.
Her şeyin var mı?
Ne?
Her şeyin var mı? Eksiğin var mı?
Yo eksiğim. Yok.
Yo eksiğim mi? Eyvallah Ulaş. Ulaş abi.
Hı. Eksiğim var mı?
Hatun da çok güzel abi diyor ya.
Yok.
Yamaç abi.
Kim diyor?
Yamacın hatun var ya. Damla dil diye. Oo Yamaç abi yapıyor ya.
Bana ne? Damla daha iyi. Nasıl laf soktu Damla, Damla şey yamaca?
Onlar zaten dayı.
Sen de başkalarıyla uyuyorsun dedi.
Hmm.
Ne diyorum buna koyayım?
Ananı. Adam var.
Moving.
Amına kodumun haritasında her şey çok uzak ya.
Sen niye bu kadar... Lan nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun oğlum?
Ben manyağım.
Flash mısın amına koyayım?
Ben bir flash'ım.
Oha! Çok iyiymiş.
X-ray spotted.
Bir vuruş kaç kuruş?
beş lira.
O zaman beş yüz kuruş.
Understood.
Understood. Ne demek? Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen uzaktan eğitime girecekmişiz dedin ya.
Öyle dediler televizyonda.
O benim bildiğim sadece ilkokul.
Büyük ihtimalle. Ya.
Kanka elli mermi şart galiba ya. Şu bidonun arkasında da.
There. I've got movement.
Attım bomba.
elli mermi şart kanka.
I've been hit.
Kırdım armorunu. Bir tanesini.
Molotov out.
Kaç kişiler? İki mi?
Yok tek. Burada burada burada. Vur bunu. Çok iyisin. Safe'im.
Arkadaşı var.
Canım az.
X-ray down.
Canım sıkıyor.
Oh, shite.
Kanka köşeye gelsene.
Geldim, arkandayım. Canım az ama öleceğim.
We need you. Come on.
Eyvallah.
Molotov out.
Bir daha geliyor. Kaç Ulaş? Kaç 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 kaç.
Armor'u bas.
Tamam. Basabilirsin.
Bastım.
Solda bir, sağda bir. Bakış açıma göre.
Target sighted.
Nerede o piç kurusu?
Sen sağa bak.
Sen bakayım bakıyorum.
Armor yok.
Düştü.
Target sighted.
Öldü. Devam var. Nereden atıyor?
Sağda. Evin sağında. Şuralarda bir yerde.
I'm moving.
Keşke görebilsem.
Çok güzel.
Oyna ki. Kanka elli mermi şart gibi ya.
Loadout var.
Alayım sana.
Loadout'a gidelim mi?
Olur. Adam var.
Bayağı az canı, bayağı az canı.
Safe.
Sniper'a bir kere vurmana bakar, canı yok.
Armor bas.
Bir tane var, onu da basıyorum.
Göremiyorum.
Hiç canı yok.
Tam fullenmiştir artık da.
Ama fullenmiş olabilir. İçeri flash attım. Demedi.
İçeride mi ki?
Hayır. Ya bir denedim içeride.
Araba geldi.
Burada adam sıkıyor.
Araba geldi.
Evin içinde, evin içinde o düştü. Ama safe'im. Şu an bayağı safe'im.
I've been sighted!
Düştü.
Yanındayım.
Ya da öldü galiba. Öldü mü acaba? Öldü sanki.
Right, hold still.
İki tane vurdum.
Eyvallah.
Eyvallah ana eyvallah yeğen. Şu lootları alalım.
Evin içinde şuradaydı.
Kanka öldüler işte.
Tamam, dikkat et. Bir tane de olabilir. Arabayla geldi ya.
Evet, evet. Öldü zaten. Arabayla gelen direkt öldü. Fişini çektim ben direkt. Burada armor var.
Onun dışında bitti.
Gaz mask var.
Right, you're in the safe zone. It's about to get noisy.
Al sana üç armor da verdim. Hiç armor yok bende. Al
Bit of body armor
Biliyordum.
attım oraya.
here.
Eyvallah.
Ha şurada loadout mı var? Şey market var.
Anybody care to drop vendor here? Might have what you need.
Okey, marketten self'imiz var mı? Yok, tamam. iki self çekebilir miyiz? iki self çekelim. Armor çekemiyoruz ama. Self aldım. Para bıraktım. üç K bıraktım.
Sağ ol.
Al self'ini.
Self mi alayım?
Self al self. Gel şurada kutular var. Onlara bakalım.
Dikkat et ol.
Hmm, armor buldum bir tane. Self aldın. Adam var üstümüzde.
Önümüzde.
Altımızda. İkisinin de armor'ını kırdım. Biri öldü.
Ah, io.
Arkadaşı bende. İkinci düştü.
Düştü.
Öldürdün mü?
Öldü. Bir tanesi.
Nice.
Düşen değil.
Tamam.
Normal öldü.
Bitti bitti.
Güzel güzel.
Kar var burada.
Got a sniper rifle.
A X mi? Da, A X daha iyi demiştin değil mi?
Herhalde ya, bilemiyorum.
New objective identified.
Armor çekiyorum.
Tamam.
Gel sen de çekeyim.
Geliyorum.
Armor çektim. Arabalar var.
Paraşütle iniyorum çatıya, adam beni gördü.
Biri düştü. İkinci düştü.
Çok iyi. Bir tane de şurada adam var. Şurada.
Mark out, moving.
İki kişi. İndiler arabadan.
You need a driver.
Sana bakıyorlar. Evin sağında.
Görebiliyorsan yok et.
Going in.
Armor yok.
Ben sıkıyorum arkandan. Korkma. Düşürdüm birini camın içinden.
Okey. Bir kişi olmasın?
Allah bir değil iki diye gördüm. Dikkat et.
Gel gidelim.
Armor'ını aldın mı? Alsana keşke.
Fullüm.
Ben iyiyim.
Para ver de bir U A V çekeyim be. Armor'ın varsa.
Tamam gel gel. Ben iyiyim şu an.
Ben çok iyiyim şu an. Oha! on iki kilim var.
dört, dört benim, o kadar değil.
Yetmez.
Yeterli mi?
Yeter.
Şunu al. Yere armor attım yedek.
Fullüm. Fullüm.
Tamam, bende yoktu.
U A V bastım.
I'll drive.
Araba?
Ben ben. Şunu şuraya park edeyim de almasınlar
Moving up
Şurada adamlar var.
bunlar.
here.
Şırıngam var bir tane benim, istersen şey yapayım ama veremem ki. İyi şu an. Oğlum korktum amına koyayım.
Hep beraber. <laughs> Yayını sesimi kapattım. Yeni gitmişsin ya. Şurada da adam var.
Moving up here.
Location var burada.
Seri gel, solumuzda adamlar var. Veya alın öyle gel. Bak şurada adam var. Bir de
Right, I'm going.
Alamıyorum onu.
önümüzde adam var.
Bir tanesi çünkü seçiliymiş.
If you're outside the safe zone, it's time to move.
Crate görevi var ya.
Aha.
Onu bitmeden alamıyorsun.
En sağdan yapış bana. İki tarafımızda da adam var çünkü. Bu arada otuz mermi yetmiyormuş bunun, onu anladım.
altmış benim.
Ya ucu ucuna yetiyor.
Ulan elli mermi takmak şart oldu M dörde. Dipçiyi çıkarıp en arkadaki. Kollu. Dirsekli. Omuzu.
Benimki çok garip o ya. Tamam, iki grup var şimdi.
Ama bu sniper'a susturucu eklemek güzelmiş yani. İyi ki yapmışsın.
U A V'den gördüğümüze göre iki grup var. Bir ikisini de kaybettik. Harika. Ne bok yiyeceğiz? Hmm. Kötü hissediyorum şu an.
Termalle arıyorum.
Gel şöyle önümüze doğru basalım.
Moving.
Bir sik bulamıyorum. Affedersin ama.
Daha kırk iki kişi var, alana bak.
Benim A a araba geliyor arkandan.
Claymore attım. Çık oradan. Çık çık çık.
Claymore set.
Çık oradan. Bırak gelsin.
Gelmiyor.
Gidiyor. Alıyorum Claymore'u merak ediyorsan.
Gelmedi.
Öleceğim direkt. Gördüm adamı. İniyor aşağı. Şurada.
Going in. Contact.
Vurdum bir. Düşürdüm. Düştü. Kırıl düştü direkt öldü.
Direkt düş, direkt ölmedi.
Ö yok direkt ölmedi.
Naklandı yani.
Ben
Aha. Bu silah elli mermi kesinlikle etmiyor ya.
şurada düştü yere merak ediyorsan. Önde fabrikanın girişinde.
Gördüm gördüm, ben de sıktım onu.
Ha.
Gel sağdaki dağa çıkalım. Aşağı hiç inmeyelim. Aşağısı çok kötü alan.
Ama safe.
Tamam, en sağdan dolanacağız. Sıkıntı yok. Zaten
Sıkan var. Arkada. Ben atladım. Atladım aşağı atladım. Yoksa sikecek beni.
adamı bayağı vurdum ama armorunu alamadım.
Arabayla. Geliyor şu an bana geliyor.
Run. Get to the zone.
İçeri kaçtım. Buraya claymore attım.
Sana gelmiyor.
Tamam claymore attım yine de.
Gidiyor. Loadout'a doğru gidiyor.
Gelirse ölecek.
Gel daha. Gelebiliyor musun daha?
Bak çıkamıyorum. Heh, çıktım. Taşlara takılıyorum bazen.
Önümüzde adam olabilir.
Careful.
Araba da biraz salak gibi ya. Bilemiyorum.
Adam var. Ha yok. Pardon.
Direkt önümüzde adam olmalı.
Bekle. Beraber gidelim.
Somebody get in the wheel.
Affirmative.
Arabaların hepsi boş.
Şimdi kaldırsana işareti.
Tamam. Uzaktan bol bol adam vuracağız Ulaş. Hiç yaklaşmıyoruz. Düşersek self revive'ımız var. Sıkıntı yok.
Tamam. İçeri claymore atıyorum ben yine. İçeriden adam gelirse falan diye. Ya da girmeye çalışırsa.
Gel tepeye gel. Yüksek var burada. Aa biz seçildik. Gördüler bizi.
Yo.
Yeşil yanınca görülmüyor muyuz? Böyle beyaz yanınca mı görülüyoruz? U A V'de görülünce.
Bilmiyorum da biz seçilmedik.
Hı, yattım ben abi.
Araba geliyor.
Adam var.
Araba geldi.
Bekle gelsin, bekle gelsin. Bırak bırak bırak. Bırak girsin içeri. Claymore var içeride, patlar.
Şu orospu çocuğunu öldürelim artık ya.
İçeriden gelemez.
Moving.
elli mermi harbiden yetmiyor ya.
Değil.
İçeride mermi var mı acaba?
Vardır illa ki.
Yok. İşaretinde adamlar var.
Bana sıktılar. Sağdan.
Oh, under fire!
Bana sıktılar da.
Yukarı gel yukarı.
Karısı olmaz. Karısı çok kötü alan.
Right, we're in the safe zone. It's about to get noisy.
Adamları arıyoruz ya. Sıkanları. Sıkanı sıkmayanı.
Right, I'm going.
Ben çatıdayım abi.
I'm hit!
Hey dedim soldan.
Geliyorum. Kaldırabiliyor musun? Geleyim mi?
Kaldır kaldır.
Take the pain, you're fine.
Oradan yedim haberin olsun. Soldan yedim. Soldan yedim. Solumuzda adam var demek ki.
Gel çatıya çıkalım. Çatı. Şuradan.
Adamlar var. Ulaş geliyorlar.
Right, I'm going.
Geliyorum. Ben de geliyorum.
Solda sniper gibi bir şey ol- Hayır, solda değil.
Aa sağdan sağdan sniper bakıyor. İleriden. Şurada.
I'm moving.
Vurdum. Armor'unu kırdım. Şu taşın arkasında tam.
Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Arkadan gelecek. Geliyorlar.
Arkadan sıkıyor hala. Bir düştü. Alttaki düştü. Şu var. Şurada var.
Diğeri de bayağı low. Hı hı, orada.
I'm moving.
Dur yukarı, şuradan gidiyorum. Coverlayacağım arkadan.
On my way.
Acele etme, acele etme.
Seni coverlıyorum. Bekle. Tamam tamam acele yok.
Bekle, gelecek.
Aa, öldü öldü. Ölmüş galiba. Bir dakika.
Hayır hayır, ölmedi o.
Ya da başka biri. İki kişi öldürmüş burada.
Tamam, ben de basıyorum.
Burada görüyorum adamı. Öldü.
Right, we're in the safe zone.
Nice. Al ihtiyacın olan her şeyi.
It's about to get noisy.
Bekle. Şu kar doksan sekiz kullanacağım. Daha iyi bu. Yerden mermi alalım gel. Kalkan falan.
Al sen. Ben fullledim adamla.
Tamam, fullüm ben. Mermi, marmurum, her şeyim full.
Çok iyi yerdeyiz. Öldü. Evde adam var.
Evin içinde Claymore var. Girme eve. Patladı galiba adam.
Nak bir. Çatıdan vurdum.
Claymore attım buraya. Patlar çıkarsa.
Arkadan yedim.
Bırak gelsin. Düştü. Öldü öldü.
Oh, fuck, okay, I'm dead.
Nice.
Just.
Çatıda var galiba bir tane. Yukarıdaki inemez aşağı, patlar. Tekrar söylüyorum.
Tamam.
Ama vurabilir, senden sıkabilir yani.
Karısı boş gibi ama. Bir tane daha mayın varmış yukarıda.
Ben de attım onlara.
Üç kişi var Ulaş.
Nema problem. Aşağıda. Biri aşağıda, diğerleri arkamızda olabilir. Bitti, kazandık.
Yani
Şey öldü. Safe öldü.
çok kolaydı. Eline sağlık. Kaç kilin var?
Helal. sekiz.
Çıkar şimdi. Benim on üç olmalı.
dokuz ya da. <laughs> Şöyle bakabilirsin. E S C yukarıdan scoreboard'a tıkla.
En son
E S C sağ üstte scoreboard var ya.
Bakarım. Çıkacak mı soru?
Senin on dört, benim sekiz. Damage'in dört bin beş yüz, benim iki bin üç yüz.
on dört mü? <laughs> on dört almazsın be.
Evet.
on dört yeni rekor herhalde. yirmi iki kill gene iyi. Mükemmel hatta. Ha, sağ
otuz K X P'miz yok mu?
otuz tane verdi. yirmi yedi bin X P verdi.